Derneğini de öğrenmiştim.
PT2.
İkisinin iyi insanlar oldukları yüzlerinden belliydi. Okuduğum haber tahminlerimin doğru olduğunu kanıtlamıştı. Aslında yapabileceğim bir şey daha vardı. Annemin evlenmeden önce kullandığı soyadını öğrenmiştim. Annemi Google'da bir de bu şekilde aratabilirdim. Google'a annemin ismini ve kızlık soyadını yazıp ara tuşuna bastım. En üstteki sonuçta tutuklanmak üzere aranıyor yazıyordu. Heyecanla tıkladım. Burası polise ait bir internet sitesiydi. Bir sürü insanın fotoğrafı vardı. Eğer bu kişilerden birini tanıyorsanız veya gördüyseniz güvenliğiniz için ona hiçbir şey söylemeyin. Hemen polisi arayıp bilgi verin yazıyordu. Annem polis tarafından aranan bir suçlu olabilir miydi? Hiç sanmıyordum. Yine de sayfayı aşağı doğru kaydırarak bakmaya başladım. Fotoğraflara göz atarken birden durdum. Fotoğraftaki kadın anneme müthiş benziyordu. Ama çok gençti. Saçları kısaydı ve kızıldı. Annemse uzun saç sever ve kendi doğal saç rengi olan açık kahverengiyi kullanır. En önemlisi de fotoğraftaki kadının gözleri kahverengiydi. Annemin gözleri ise mavidir. Fotoğrafa daha dikkatli baktım. Annem değilse bile bu kadın annemin kardeşi filan olmalıydı. Çünkü anneme inanılmaz benziyordu. Fotoğrafa tıklanabildiğini fark ettim. Tıkladığımda o kişinin suçunun ne olduğunu anlatan bir sayfaya girdim. Bu kadın hırsızlıktan aranıyordu. Devamını okuduğumda şaşkınlık içerisinde olamaz diye bağırdım. Bir yardım derneğine ait olan yüklü miktarda parayı çalmakla suçlanıyordu. Bahsedilen dernek, büyük annemle büyük babamın lösemili çocuklar için kurduğu dernekti. Bunun tesadüf olması imkansızdı. Aklıma bir fikir geldi. Annem marketteydi. Mutfağa gittim. Bir önceki günün çöpleri duruyordu. Elime eldiven takıp çöp torbasını karıştırmaya başladım. Evet, iğrençti ama aradığımı bulursam buna değecekti. Ve gerçekten de buldum. Bir lens kutusu. Annemin gözleri gerçekte mavi değil, kahverengiydi. Bunu gizlemek için mavi renkli lens kullanıyordu. Annem büyük annemle büyük babamın kurduğu derneğin parasını çalıp ortadan kaybolmuştu. Hala da polis tarafından aranıyordu. Bunu öğrendiğim için çok pişman olmuştum. Keşke bu kadar araştırma yapmasaydım. Öğrendiklerim anneme bakışımı değiştirecekti. Biz çok mutlu bir aileydik. Aramıza böyle bir şeyin girmesine hiç gerek yoktu. Annem marketten geldiğinde yanına gittim. Önemli bir şey hakkında konuşmak istediğimi söyledim ve Google'da yaptığım araştırmadan öğrendiklerimi ona anlattım. Hıçkırarak ağlamaya başladı. Bir süre konuşamadı. Sonra anlatmaya başladı. Büyük annen ve büyük babanla yaşarken bir güzellik salonunda çalışıyordum. Kendi işimi kurmak istiyordum ama hiç sermayem yoktu. Gençtim ve çok cahildim.
Annemle babam büyük bir yardım gecesi düzenlemişlerdi. Gecede toplanan parayı sabah bankaya yatıracaklardı. Kendime güzellik salonu açmak için o parayı alıp evden kaçtım. Para kazanmaya başladığımda derneğe bu paranın 2 katını geri verecektim. Büyük annen ve büyük babanın bunu polise bildirmeyeceklerini düşünüyordum. Fakat hasta çocukların ailelerine paranın neden ortadan kaybolduğunu açıklayamamışlar. Bu yüzden de polise gitmek zorunda kalmışlar. Onlara çok kızdım. Bir daha iletişime geçmedim. Babanla evlenip yeni bir hayat kurdum. Polisin beni aradığını bildiğim için saçımı değiştirdim ve o zamandan beri de lens kullanıyorum. Apartmanımıza yeni taşınan ve bu olayları bilen yaşlı bir kadın beni tanımış. Büyük annenle büyük babanı arayıp nerede yaşadığımı haber vermiş. Bunu öğrenince tabii beni görmek istemişler. Ama hala çok utandığım için maalesef onlara iyi davranmadım. Kızım, ben kötü bir insan değilim. Yaptığım şeyden ötürü çok pişmanım. Güzellik salonunu devrettim ve aldığım tüm parayı büyük annenle büyük babanın derneğine bağışladım. Annem bunları anlatırken ben de gözyaşlarına boğuldum. Bu onun en büyük sırrıydı. Bundan dolayı çok utanıyordum. Ne yazık ki bu sırrı şimdi ben de öğrenmiştim. Annemin utancı tabii daha da artmıştı. Bir ay kadar sonra büyük annemle büyük babam tekrar geldi. Annemin derneğe yaptığı bağışın belgesini mahkemeye sunmuşlar. Hakim son bir dava yapılması gerektiğini ve büyük ihtimalle annemin küçük bir para cezasıyla kurtulacağını söylemiş. Şimdi o davanın yapılmasını bekliyoruz. Geçen hafta büyük annemle büyük babamı ziyarete gittim. Onlarla birlikte dernekte çalışmak istediğimi söyledim. Çok sevindiler.
Zaten benim babamın kayboldu falan başlamış.